Bugün DJ ile birlikte bir TV programına gidiyoruz.
Está meditando el de Turquía, ¿qué está haciendo? Está tejiendo, ¿qué hace?
Vamos, vamos, vamos. <laughs>
Se mueve. ¡Ay, qué hermoso!
Jay, how much pay you when you be winner?
Bastante.
200,000 pesos.
Ahí se va.
200,000 pesos, bro, it's a lot of money.
Yeah. Yeah.
Menos mal que es el amigo. No, no, no.
Are you serious?
No.
Evet, böyle bir terminale geldik.
Allá Turquía y Guatemala, ríanse.
Geç kaldık.
My God.
<laughs>
Jay, teşekkürler. Kamerayı kendine çevirsene. Adam Türkçe biliyor lan.
¿Quién es el más mal gallo acá?
VN IK 200. Beni de alacaklardı normalde yarışmaya ama ne İspanyolca iyi biliyorum. Candela, tú trabajando para canal.
Sí.
Merhaba. Bayağı var mı? Bugün DJ ile birlikte bir TV programına gidiyoruz. Şu bizdeki olan TV programı var ya. Ona gidiyoruz. Aynı zamanda biraz Montevideo'yu gezeceğiz. Hadi gidelim, hep birlikte eğlenelim. Jay, vamos arriba, hermano. Ciao. Vamos, vamos, vamos. <laughs> Jay, how much pay you when you be winner?
200,000 pesos.
200,000 pesos, bro, it's a lot of money.
Yeah. Yeah, it's like $3,000. Yeah.
Bro, you are the winner.
Yeah.
Woo! Abi gidiyoruz. Let's do this. Şu önce terminalden bilet alacağız. Hadi gidip biletimizi alalım. Kaç paraymış bakalım. Burası Punta del Este'nin terminali.
Oh, we are late, you see?
Ne diyor?
It's because the next one is going out.
Geç kaldık.
Yeah, at 12.
Geç kaldık galiba.
Okay. Gracias por el tiempo, disculpa.
Gracias. Şöyle bir biletimiz var. Hemen kaç para abi? Biletimiz 411 lira kişi başı. Bunu Jay ödedi. Jay çok güzel bir kardeşim. Jay teşekkürler. Kamerayı kendine çevirsene. Adam Türkçe biliyor lan. Kamerayı kendine çevirdim biliyor bak. Koltuk numaramız 24. Hadi gidelim, TV Show'a gideceğiz. Ben sadece izleyiciyim. Jay oynayacak. Bakalım kaç para alacak Jay.
Az önce video çekiyorduk Jay için. Abi yanlış otobüse binmişiz, şuna binmişiz. Buna binmemiz lazımmış bizim. Dale Jay, dale, vamos arriba. No, this is mine.
This is just. And where is mine?
No say.
You got
Abi cam kenarı benim ya. Jay, cam kenarı benim abi. Pardon. <laughs> No, I'm joking, I'm joking.
I see it. I see it. It's like.
Bugün aynı zamanda açlık orucumun 7. günü arkadaşlar. Bugün tam olarak 7 gün oldu. 7 gündür hiçbir şey yemiyorum. Sadece su içiyorum. <laughs>
Sí.
Yeah, bien.
Decime que vas a salir flaca ahí.
Sales muy bien, muy bien.
Gracias.
Extraordinario.
I think same this picture.
Evet, indik şimdi. Okay, dale. Uber taxi. Aa, sıra varmış.
So let's go outside.
Abi dışarı çıkalım. Burada pahalıymış, dışarı çıkacağız. Hadi bakalım. No, it's a full. It's a full.
I think inside is better.
Inside is better.
I think so. We can change money there.
Dale.
Or let's go to the corner.
Jay orada bekliyor, ben burada bekliyorum. <laughs> Taksi kapma yarışı. Taksiyle gideceğiz, hadi bakalım. Taksiler girişte ücret ödüyor, gördünüz mü abi? Ve öyle giriş yapıyorlar.
Ahora sí.
Ama gracias.
Wow. Oh, bueno. Hola, jefe, buenas tardes.
Hola.
Al canal 4, por favor.
Canal 4, let's go, vamos, vamos.
<laughs> Vamos al canal 4, por favor.
Vamos arriba.
Vamos arriba, señor.
Yeah. Bien, okay, 200. See, yeah, push it up.
You push it.
Yeah. Okay.
El Capitan, we have arrived.
We are right here. Okay, let's see.
Okay, let's...
No. Let's see what they said.
Hadi gidelim içeri girelim. Kanal 4 abi. Bizi izlemeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, TV Show'un perde arkasındayız. Şimdi burada kaydımızı yapacağız. Jay içeri geçti çünkü Jay yarışmacılardan bir tanesi. Ben ise arkada oturacağım. Seyirciyim ben. Şimdi bizim şeyimizi yapacaklar. Böyle bir evrak mevrak işleri falan. Candela, tú trabajando para canal.
Sí, soy nuevita.
Abi kanal için çalışıyormuş. Para personas. Mira.
Sí, para tomar un cafecito ahora que hace frío.
Gracias Candela.
No, por favor.
Böyle abi kahve ikramı var, çay ikramı varmış. Burada arkada briefing veriyorlar nasıl olacağını, çünkü birazdan platforma geçip prova yapacaklar yarışmacılar. Nasıl düşmeleri gerek burada anlatıyorlar. Şöyle meyve sebze ikramı da varmış. Hadi gidelim size şurayı göstereyim.
Voy a dar ahora va a ser su número de trampa. La trampa es el lugar en donde van a estar parados.
Evet, şöyle de bir şey dağıttılar. Ben yemiyorum ama bunu Jay için aldım. Şöyle bir halle gibi bir şey. Şöyle bir kart dağıttılar. Bu kartlarda da indirim varmış. %20 indirim var ama nerede indirim var bilmiyorum. Nerede kullanacağım bilmiyorum. J'ye sürpriz. Jay kullanır bunu. Bu da aynı zamanda yine herhalde bir kafe ismi La Cueva Mueble diye bir yer.
Méndez y García Rajo.
%10 da indirim varmış.
Les devuelvo, chicos, gracias.
Böyle. Evet arkadaşlar, şu an içerideyiz. Fotoğraf, video, her şey yasak.
Jay.
Preséntese.
Bueno, mi nombre es Jay. Yo vengo de Islas Galápagos, Ecuador.
Y ahí se mueve. ¡Ay, qué hermoso! ¿A qué van a jugar, señor Bar? Tiene dos vidas, puede pasar.
Paso.
Pasa. A ver si hay Ecuador. Se dice así de algo que no es...
¿Congénito? ¿Congénito? ¿Congénito?
¡Exacto! Muy bien, atención.
Ah.
Y dos allá.
Un amigo de Turquía.
Aquí, muy bien. 5.000 pesos para Jay. A ver si cayó el fantasma.
Sounds good. ¿Por qué no?
20.000 había la otra, tranquilo. Tiene 5.000 pesos. Dos vidas, cada vida vale 5.000.
Oh, no. Elia.
Sí.
Esa fue Jesús.
De carambola.
Juventus.
No, no. Jugó en el Manchester United. Allá Turquía y Guatemala, ríanse. Y me parece... Está meditando el de Turquía, ¿qué está haciendo? Está tejiendo, ¿qué hace? Y la verdad que emociona. Ahí se rió el de Turquía. Maravilloso.
¿Qué onda, cabrón?
¡Ah! ¡Ah! ¡Ah!
¡Ah, no! ¡Ah, no! ¡Ah! Madiba.
Mandela, Nelson Mandela.
¡Correcto! A ver si había más pistas. Ahí se va. Una vida, viene muy bien.
Ok.
A ver si cazó el fantasma. 15.000, 5.500, dos vidas se llama Jay. En el Día de la Diversidad Cultural. Y así venimos de...
Basta.
Bien. 10.000. Bien, mejoramos.
Alcanza para algo.
Mejoramos.
Alcanza para las birras.
Para las birras. A ver si ¡lo hizo! ¡Cazó el fantasma! ¡Cazó el fantasma, Jay! ¡Hay alegría en el Día de la Diversidad Cultural! 15.000. Pero sabes una cosa, Jay, vamos a meditar. Por favor, chicos. Hacemos el 4, ok. Ay, me encanta todos los países. ¡Maravilloso! Y tiene humor, ¿eh? Muy bien. Con el amigo turco y el amigo guatemalteco. 15.000, bien. Canción. Ah, muy bien.
Vamos, por favor.
Esta canción nació de un
Una vez en una cantina llegué, me tomé un tequila, me le quedé viendo a todos y les dije, ¿quién es el más gallo acá? Y nadie me contestaba. Otro tequila. Me tomé el segundo tequila. ¿Quién es el más gallo acá? Se levantó un tipo de 2 metros así bien, ya bien enojado, ¿no? Yo, ¿qué tranza? ¿Me puedes parar a las 6 porque con 2 tequilas no me levanto?
Ah, ¿es el marido?
Es mi esposo. Y lo está.
Ah, pero está celoso de Arjona porque estaba todo el mundo así todo.
Oh, está buena.
Se va Fernanda. Gana el duelo final. Expectante el amigo turco. El total, si gana el duelo final, es de 87.001 peso. Yo le doy el peso de mi bolsillo. Si pierde el duelo final, se lleva la vida acumulada, 5.000 pesos. Y si dice, me voy a la isla Galápagos, renuncio, no juego el duelo final, se lleva 16.001. Una gran simpatía. Conquistó a todo el mundo. El amigo turco quiere que juegue.
¿Sí?
Y yo debo hacerle la pregunta.
¿Jugamos?
Querido Jay de Ecuador, las chicas dicen sí, no, sí, no. ¿Usted juega el duelo final?
Sí, obvio, vine a jugar.
Entonces, hay duelo final.
¡Vamos!
Paso. Paso. Marte.
Sí, vamos. Sí, vamos.
Paso. Paso. Paraguay.
Exacto, vamos, hermano.
El origen.
Notable.
Paso.
Ah.
No me la sé.
Primer presidente afroamericano en gobernar Estados Unidos. Nombre y apellido. Dijo
Barack Obama.
¡Correcto!
Paso. Paso.
Lo puede formar. Dos palabras. Y calce bien.
Paso. No, no me la sé. Perdón, no.
Tranquilo. Se dice así de una película que recauda mucho, ¿es?
Paso.
Es taquillera.
Taquillera.
Taquillera. Si ganaba el duelo final se llevaba 50.000, pero no lo ganó. Entonces su vida acumulada, que es una, se lleva 5.000 pesos. Para birras.
Me alcanza para las birras. A eso vine a buscar.
Exacto. Exacto, hermano. ¿Pasaste bien?
Súper bien.
Maravilloso conocerte.
Gracias. Querida madre, que los cumplas feliz.
Ahora caigo. Nos vemos.
Abi şimdi Jay yanımda. Jay, how do you feel, bro?
Fue increíble. And I get like, here is 5,000 pesos in sunglasses.
How did you take it?
It's a nice sunglasses. And the money, it's coming. I don't have it already, but...
Abi gönderecekler. Daha önce herhangi bir TV programında bulunmadım. Beni de alacaklardı normalde yarışmaya ama ne İspanyolca iyi biliyorum. Neyse biraz daha İspanyolca öğrenip mi? Çünkü buradakilerle kontağımız var, mesajlaşabiliyoruz. Jay'le de bir dahakine söyleyeceğiz. Tahir İspanyolca öğrendi. Türko yarışmaya katılmak istiyor. Bir de ben yarışacağım. O yüzden abone olun kanala, kaçırmayın. Bir sonraki bölümde belki ben yarışıyor olabilirim. Uruguay'dayız arkadaşlar. Uruguay'da yarışacağız. YouTube.
Yeah, YouTube.
<laughs>
Hi, YouTube.
Abi ya. Bunlar yarışmacılardan bir tanesiydi.
Cámara para ustedes, ¿eh? Me encanta tu pelo, lo amé, ya le pregunté.
Bu da arkadaşları. Hadi, vamos, vamos.
Say something Uruguayan.
¡Vamos arriba!
Vamos arriba, sí, vamos arriba.
Mama, eso, eso.
Abi arkadaşımız Hindistan'dan, Uruguay, Hindistan'dan arkadaşı. Böyle Subway'e geldik, bir şeyler alırız falan diye geldik. Şöyle Subway'e göstereyim size. Abierto.
Ah, pero lo voy a armar.
Şimdi terminale geldik taksiyle. Yine 200 pesos ödedik. Şimdi burası bir AVM aynı zamanda. Hem de terminal hem de AVM.
Entonces juntos.
Neden?
Buenas noches.
Dale.
Vamos a ir a Punta del Este ahora.
Dale.
Ahora. Gracias, amigo.
Ciao, buenas noches.
Arkadaşlar şimdi günü bitiriyoruz. Punta del Este'ye geri dönüyoruz. Aldık biletimizi. Sonraki bölümde görüşürüz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Jay, can you say abone olun? Abone olun.
Abone olun.
Abone olun. Beğenin.
Beğenin.
Beğenin.